Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Google Play Store'daki paralı uygulamaları ücretsiz indirmeyi göstereceğim. Evet, bildiğiniz gibi. Şimdi buradan hmm, programımız bir program gerek bunun için. O yüzden bir program indireceğiz. Bir mobile market programımızın adı. Google'a da öyle yazıyoruz zaten. İkinci çıkan şeye tıklıyoruz arkadaşlar. İşte buradan download deyip tekrar deyip böyle indirebiliyoruz. Ne oldu? Buradan böyle indireceğiz. Dosyayı değiştir. Reddet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iniyor. İndiğinde kurulumunu yapacağız. Cihazımıza cihazımıza kuracağız bir mobile marketi. İndim. Şimdi kurma aşaması. Uygulama yüklendi. Tamam. Şimdi Play Store'dan bir tane ücretli bir uygulama seçeceğim. Seçeceğim arkadaşlar. Böylece ne mesela fotoğrafçılık. Ücretli. Ee, yok ya, fotoğrafçılık olmasın. Şey. Oyunlara bakacağım. Geç. Mesela ücretli, en popüler. Cat Wars. Tamam, bu güzel. Cat var. Cat Wars oyunumuzu. Bir mobile markete Cat Wars yazacağız. Gördüğünüz gibi burada yazıyor arkadaşlar. dört lira diyor. Ama arkadaşlar şimdi bunun şey, boyutu çok olduğu için ben başka bir şey seçeceğim. Sadece şöyle free yaz, yazdırarak göstermek istedim. Küçük bir uygulama seçelim.
Mesela fotoğrafçılık ücretli. Buradan internet çekmeye başladı. Ben biraz şeye gideyim. Mesela kamera F V beş. Kamera F V beş. Arkadaşlar mesela bunu bir mobil marketten indirmeye çalışıyorum. Neydi? F V beş. F V beş. Şimdi bunu buradan işte gördüğünüz gibi. Da, bu değil gerçi. Şu. Evet bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birazcık internetimiz yavaşladı. Birazcık internetimiz yavaşladı. Bu yüzden yavaş. Bu yüzden daha yavaş. Ben böyle bir şey gideyim. Heh, böyle daha iyi. Burayı şimdi burada indireceğim. dört megabayt. Kamera F V beş. İniyor gördüğünüz gibi. Kuruyoruz. Yükleniyor. İnterneti açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi işte kamera F V beş. Ben şimdi yere tutuyorum. Böyle. Bu gördüğünüz gibi kamera F V beş. Böyle çekiyoruz işte. Var işte kullanıyorsunuz. Daha birçok uygulama var ama ben bir uygulama tanıtacağım tabii ki de. Şimdi gördüğünüz gibi işte arkadaşlar gördüğünüz gibi bir mobil market verebiliyor. Şimdi ne? Görüşürüz. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Bir, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.